Hepinize tekrardan yeni bir videomdan merhaba sevgili takipçilerim. Hepiniz tekrardan YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle e, tahinli haşhaşlı çörek yapacağız arkadaşlar. E, bu hafta köye gitmedim. Bu hafta arkadaşlarım gelecek. Onlar da soruyorlardı her hafta bu hafta köye gidecek misin, gitmeyecek misin diye. Bu hafta gitmeyeceğim ve arkadaşlarımı çağırdım. Onlar gelecek. O yüzden hemen şöyle hem pratik hem lezzetli bir tarif yapmak istedim bugün. Hem de sizlerle paylaşmak istedim. Bir su bardağı sütümü, ılık sütümü ilave ettim. Bir su bardağı da ılık suyumu, yarım su bardağı zeytinyağımı, şöyle yarım paket yaş mayam var arkadaşlar. Şöyle toz şekerimi, iki tatlı kaşığı toz şekerim, bir tatlı kaşığı tuzumu hepsini ilave ettim. Şöyle eriteceğim bir güzel. Evet. Mayamı erittim. Ee, ben buraya da beş su bardağı un ayarladım. Şöyle koydum. Yarısını koyayım. Eksik gelirse daha üzerinden ilave edeceğim. beş su bardağını ölçmüş oldum sizler için. Unumun hepsini koydum. Dediğim gibi kaç haftadır arkadaşlarım soruyordu bu hafta köye gidecek misin, gitmeyecek misin diye. Bu hafta dedim gitmeyeceğim. Zeytin de artık azaldı. Şöyle bir iki yani bir günlük falan anca hani budanan ağaçların zeytinleri kaldı. Artık onları da ablamgil, annemgil hallederler. O yüzden bu hafta gitmedim köye. Şöyle hamurumu bir güzel yoğuracağım.
Şöyle hamurumun kıvamı bu şekilde iyidir. Şöyle göstereyim. Şöyle yumuşak bir hamur kıvamı elde ettim. Şimdi şöyle hemen leğenimin içine koyuyorum. Ben bu şekilde arkadaşlar büyük leğenlerin içinde hamur yoğurmasını çok seviyorum. O yüzden leğenim biraz büyük görünebilir sizlere. Şimdi hemen ağzını kapatacağım. Yaklaşık bir yarım saat falan beklediği zaman hamurumun mayası gelmiş olacak canlar. Şimdi hamurum kabarırken arkadaşlar şöyle iç malzemelerini de hazırlayalım sizlerle. Şöyle benim yaklaşık yani üç yemek kaşığı falan haşhaşım var. Ee, tahinimi yoğunlukta tutacağım. Çünkü tahinli seviyoruz. Tahin ve haşhaşı ben birbirine çok yakıştırıyorum ve çok seviyorum. Evet. Bir su bardağı tahinimi kattım. Şöyle bir karıştırayım. Bir çay bardağı da şeker koyacağım arkadaşlar. Ben şekerli seviyorum. Çocuklar da öyle. Yarım çay bardağı da zeytinyağımı kattım içine. Şöyle karıştıralım. Haşhaş, e, haşhaşı sade yaptığım zaman sevmiyorum. Biraz e, nasıl diyeyim, yavan geliyor bana. Bu şekilde tahin ve haşhaşı birbirine çok yakıştırıyorum. Evet. Şimdi malzemelerimi hazırladım. Şu şekilde iç malzemelerim. Bu şekilde canlar. Az sonra birazcık daha koyulur hamurum e, mayalanana kadar. Bunu bir kenara alıyorum artık. Şöyle benim hamurum kabardı arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen tezgahıma biraz yağ alacağım. Ve hamurumu çıkartayım şöyle. Hamurumu üçe böleceğim.
Evet. Hamurlarımı üçe böldüm arkadaşlar. Bir bu şekilde bir beş dakika kadar bekleteceğim. Birazcık hamurlarım kendini salsın. Şöyle arkadaşlar yaklaşık on dakika kadar bekleyiverdi benim hamurum. Birazcık işim vardı, işlerimi halledene kadar. Şimdi şöyle birazcık şöyle yağ süreyim. Şu hamurlarımı biraz geriye alayım. Şöyle altına da şöyle bir tanesini açtım. Hemen kenara alıyorum açtığımı. Hmm, bu ayrıldı. Bunu orta kısmına koyalım artık. Biraz acele ediyorum. Biz kadınların işi biter mi? Bitmez. O yüzden biraz hızlı ettim. Bunu da hemen kenara alıyorum. Diğer hamurumu da açayım. Bir dışarıya kadar vardım geldim. Bir şeyler aldım. O zamana kadar güzel kabarmış. Şimdi şöyle yapmış olduğumuz iç malzememizi şöyle dağıtalım hamurumuza. Hemen yırtmış olduğum hamuru da ortasına kapatayım. Şöyle ben bir tepsilik yapacağım bunu. Şöyle birazcık daha. Hemen diğerini de aynı şekilde.
Benim şu kadar e, malzemem arttı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani hamurumun iki katı olsaymış malzemem yetecekmiş. Yani bir dahaki e, tarifimi artık bir dahaki sefer kullanırım geri kalanını. Siz bu ölçünün yarısını kullanabilirsiniz yapmak isterseniz. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen kenarından şu şekilde kıvırmaya başlıyorum. Evet. Bu şekilde hemen tepsimi yanıma alayım. Şu şekilde kesiyorum. Bu şekilde koyacağım tepsime. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Haşhaşlı çöreklerim bu şekilde. Evet, şunu da kenara sıkıştırayım hemen. Şimdi bir adet yumurta kıracağım üzerine. Şimdi şöyle arkadaşlar bir tane tüm yumurtayı kırdım. Bir kaşık da sıvı yağ ilave ettim. Beyazıyla beraber şöyle haşhaşlı çöreklerimin üzerine sürüyorum.
Evet. Yumurtamın hepsini sürdüm. Şöyle üzerlerine de ben susam dökeceğim şöyle. Evet. Bu şekilde yaklaşık yine tekrardan bir beş dakika bekleteceğim ve fırınıma göndereceğim. Haşhaşlı çöreklerimi, haşhaşlı tahinli çöreklerimi. Evet. Şimdi şöyle arkadaşlar fırından çıkardım çöreklerimi. Şöyle sizlere bir tanesini çıkartabilirsem göstereceğim ama çok sıcak. Bakın. Şöyle tek elimle tel tel oldu, şu şekilde göstereyim sizlere. Bakın. Ben bu şekilde haşhaşlı çöreği çok seviyorum. Canlar. İçi de gayet güzel pişti. Benim haşhaşlı çöreklerim bu şekilde oldu canlar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videolarımda görüşürüz canlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.